Mahkemeye çıkarılacaksınız.
Vakit geldi demek.
Reisler, gelin bir sarılalım. Olur ya, mahkemeden hemen sonra cezamızı tatbik ederler. Dünya gözüyle belki birbirimizi göremeyiz ha? Reisim, hakkını helal et reis.
Helal olsun.
Reisim, hakkını helal et.
Helaldir. Bıraksaydınız tek başıma ipe gitseydim.
Yolumuz bir kardeş. Biz yoldaşız. Gel.
Allah'ım, genç ömrümü gaza ettim. Senin yolunda. Sen her şeyi hakkıyla bilensin. Kardeşlerimden de şahidim. Onlar da ömürlerini gaza ettiler. Şahidim ya Rab. Sen bizi şehitlerinden eyle. Amin.
Dualarınıza beni de koyun ola.
Sen de mi Yareli?
He ya. Lakin hiç tasa etmeyesiz. Bülbül kardeşim Şahsuvar Hatun'u bulmuş idir. İnşallah mahkemeye de getirecek.
İnşallah.
İnşallah. Haydi.